Evet, bugün Stardew Valley'in bir diğer bölümünde sizlerle beraber birebir yeni bölümden devam edeceğiz sizlerle. Aynı çiftlikten devam kısacası. Başka diyeceğim bir şey yok. Çiftliğe girelim. Biraz garip bir giriş oldu, kusura bakmayın ama biz bizeyiz. Evet, pazartesi 14'ünden devam ediyoruz. Sosyal Kraliçesi'nde ne var bakalım. Kırmızı lahana salatası, evet, yapımını öğrendik. Yarın güneşli olacak. Falcı neler var? Ruhlar bugün mutlu. Mağaraya gidebiliriz. Ama bu sulama işlemi enerjimizi alacak, o yüzden pek gerek yok galiba. Tamamdır. Eğer bir yerde takılıp yanlış bir şeyler söylersem özür dilerim şimdiden. Sulamaya devam edelim. Bir önceki dev ekinler videomda olan ekinler bunlar. İzlediyseniz. Bunların hepsi gördüğünüz gibi 3'e 3 ekin. Çünkü dev bitkiye dönüşecekler. Havuçlarımız çıkmış bu arada. Bunları da toplarız. Havuçlar bu arada bence satmanızı önermem. Yemeniz daha mantıklı. Zaten şansa falan bulunuyor. 75 enerjiyle 33 sağlık veriyor. Bu bence bir meyveye veya sebzeye göre oyunda mükemmel bir seviye. Yani harika diyebiliriz. Evet, burada bir tane tohum ekili değil gördüğünüz gibi. Bu da aklıma geldi. Bu korkuluğu ben önceden en üstte tutuyordum. Maalesef bir tane karga geldi, onu yedi. O kargaya o gün çok bayağı bir küfür ettim yani. Şu an bile konuşurken sinirli gibi konuşuyorum. Kusura bakmayın. Sinirim bozdu. Neyse. Bugün bir mağara atarız. Tanışmadığım insanlar görevimiz. Maden dibine ulaş. Ne lan? Bu ne dostlar? 1.6'nın galiba bir bug'ı. Bunu Eric Baron abim izliyorsan gördüğün gibi bir bug var. Neden 6 tane karnabahar burada tutuyorum bilmiyorum. Alabileceğim bir şey var mı? Şimdilik gerek yok. Bakın 75 enerji 30 sağlık veriyor. Havuç da o kadar veriyor. Yani karnabahar ile karnabahar oyunda bildiğiniz gibi pahalı bir şey. Ona rağmen. Hatta ben bunların ikisini yiyeyim şimdiden. Hatta bir tanesi yersem dolar mı? Yok. Bir tane daha yiyeyim. Biraz boşa gitmiş gibi olacak ama sıkıntı değil. Tamamdır. Enerjim fullendi. Köpeğimizi de bir sevelim. Evet, mağaraya doğru geliyoruz şu anda. Aa, güzel pırasa bulduk. Bizim Linus abimiz de burada. Gölü izliyor.
Dün gece birileri çadırıma taş atıyordu. Durmasını beklemek zorundaydım.
Acaba Abigail'le Sebastian falan mı? Neyse. Mağaraya geldik gördüğünüz gibi. Eğer şunu da söyleyeyim. Sesimde herhangi bir donma veya takılma oluyorsa bu mikrofonla alakalıdır. Mikrofon biraz kötü. Onun için de özür dilerim. Yani yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın tekrardan. Gidelim. Kırgın kata gelmişim ben. Evet. Demir kasarız buradan, güzel. Aa güzel. Şu demirleri alayım da kömür yaratıkları öldüreyim. Bunlar beni yemeden. Yarasa git kardeşim benim ya.
Dur.
Adam olma.
Abi benim çantam çok kötüymüş. Ben onu yeni fark ediyorum. Abi kömür yaratık salmıyor ki beni. Eşek herif. Yarası kan da umurumda değil bu arada. Abi bu balçıkça da bölmüyor. Kılıcım çok dandik ya.
Burada yanlış bir kişiyle kuracağınız 2 saniyelik bir göz teması hayatınıza mal olabilir. Belki de şu an burada bulunmamalı.
Bunların ikisini de alalım. Demir lazım, demir lazım abicim.
Ulan gerizekalı.
Canım o kadar düştü ki. Geber git ya. Vallahi nefret ediyorum senden. Normalde severim. Çok tatlılar bu arada. Bunlar da tek tek kırılmıyor ki ya. Ben bence 5 kat gitsem yeter. Ondan sonra gidip balık falan tutarım. Abi şimdi bunların ikisini de öldürmem gerekiyor. Eğer duvardan biri kaçmazsa güzel giderdik. Ha güzel. Aa iki tane varmış lan, orada da var. Yarası da var. Şunları kırmam lazım. Aşırı merak ettim. Kömürleri atsam mı? Ya da durun şöyle bir şey yapacağım. Keresteyi almayacağım. Keresteyi sonra da basit buluruz. İyi ki aşağı doğru gitsem ya. Merdiven vardır belki. Boşa kırmış olmayalım. La bir git ya abi, sülük gibiler. Çok sinirim bozuyor şunları. Bu arada dediğim gibi mikrofon kötü. Mouse ve klavye sesleri de gelebilir. Onun için de özür dilerim. Çok özür dilerim. Bugün bilmiyorum. Çok özür dileme bir huyum var. Oo, bakır çıktı. Buradan buna mı vurabiliyorum lan? Hadi bir 10 daha gidelim diyeceğim de enerjim az. Neyse tamam. Burada salıyorum mağarayı. 5. kata geldim. Şimdi elimdekileri bırakmaya gideceğim. Sonrasında kalan enerjimle balık tutmaya gelebilirim. Stardew Valley mobile oynamak isteyen eski arkadaşlarım. Eğer bu videoyu görüyorsanız sizi WhatsApp'a bekliyorum. Bunu da duyun yani. Ekipçe sizi bekliyoruz. Yani gelip oynamak isterseniz kitabını al. Şundan havuçlarımızı sulayalım. Evet, balık tutmaya gidebiliriz. Ben galiba bütün parayı bu tohumlara harcamışım. Ama geri dönüşü büyük ihtimalle çok güzel olacak. O yüzden dert etmiyorum. Şimdi sahile gidelim. Oo, Evelyn teyze. Denize bu kadar yakın olmamız çok iyi. Denizin sesi uykuya dalmamı kolaylaştırıyor. Çocukken gelgit bittiğinde deniz kabukları toplardık. Ha eski günler. Umarım ne diyor bakalım. Merhaba. Çiftlikle uğraşmaktan zevk alıyor musun? Evet. Çok iyi değil mi? Bence de iyi. Lewis. 20 yıl aşkın süredir Pelikan kasabasının başkanıyım. Seçim zamanı kimse bana karşı aday olmuyor bile. Bunun işimi iyi yaptığım anlamına geldiğini düşünmeyi seviyorum. Başkan olmak acayip bir şey. Penny. Merhaba. Hava bugün çok ilginç. Sence de öyle değil mi? Üzgünüm. Oğlum pick me gibi konuşuyor. Çok gıcık oluyorum ya bazen. Penny. Evet, sahile geldik. O dur, kum midesi. Saat geçmeden hızlıca hızlıca bunu satmam lazım. Envanterimde boş yer kaplama. 50 geçiyor, 50 geçiyor, 50 geçiyor. 50 ya. Takıldım orada, altıma sıçıyordum.
İyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi Willy abim de çıkar gider buradan. Balık tutmaya devam edelim. Willy beni zorlamayacaksın değil mi? Tam şuraya gideceğiz. Aynen. Devam. Bu arada Tuğkan abiye benziyorum lan bu açıdan. Tuğkan abi bu videoyu izliyorsan sana benziyor bu karakterim. Şapkayı çıkarınca da Ressam Bob'a benziyor bu arada. Ben içmiş gibi konuşuyorum. Biliyorum, Tuğkan abi bu videoyu izlemeyeceğini zaten ironisini diyorum da anlamayan varsa da açıklamak zorunda kaldım. Malı anlatır gibi yani. Bakın şapkayı çıkar Ressam Bob, şapkayı tak Tuğkan abi hadi. Evet, hamsi mi sardalya tuttuk. Birbirine benziyor. 3 tane yıldızlı gördüğünüz gibi. Bu yıldızlar nasıl geliyor derseniz sürekli balık tutun. Balıkçılık seviyeniz gelişecek gece uyuduktan sonra. Balıkçılık seviyeniz geliştikten sonra iridium yıldızlı balıklar tutabilirsiniz. Gümüş tutabilirsiniz. Gümüş nadiren oluyor leveliniz yükseldikçe. Genellikle altın tutarsınız. Altın yıldızlı daha çok para tabii ki. O pisi balığı. Bakın gördüğünüz gibi gümüş yıldızı geldi. Benim balıkçılık seviyem büyük ihtimalle 2 ya da 3'tür. 4 de olabilir. Birazdan bakarız. 2 ile 4 arası ya da 2 ve 4 olabilir dediğim gibi. 2 ve 4'ün arası da 3 zaten. Çok uğraşacağım. Neyse. Konuşma özür dileyim biraz. Pardon. Ne özür diledim. Bunlar bende bir sıkıntı var. Su yosun maalesef atacağım seni. Denizi çöp attık. Balıkçılık leveline bakalım şimdi. Evet. 3'müş gördüğünüz gibi. Genellikle gümüş yıldız geliyor. Bu 4-5 olduktan sonra altına dönüşebilir. Yani gümüş gelecektir ama altın biraz daha çok gelebilir yani. Öncekine göre. Neyse bugünlük yeter diyeceğim de balık çok az tuttuk. Ama envanterde de yok. Şu saban var ya çok gereksiz. Onu bir gün atacağım ben. Güzel. Oo, gördüğünüz gibi. İridium yıldızlı geldi. Bir fikrim yok. Riske girmeyeceğim, o yüzden direkt bunu atıyorum. Eve gidebiliriz. Büyük ihtimalle balıkçılık levelim arttı. Şimdi uyuyunca anlarız. Normalde iridium gelmezdi pek. Animasyon. Linus geliyor. Çöp karıştırıyor şu anda. Oo, George amca. Linus korktu ve saklandı gördüğünüz gibi. George amca bir şeyler sinirli. Bak ya, bırakınlar tekrar geri dönmüş gibi. Pis hergeleler. Ah, tam vaktinde geldin evlat. Yaşlı bir adama bir iyilik yapar mısın? Köşeden dönüp şu rakımları benim için korkutur musun? Başıma bayağı bir dert açtılar. Teşekkürler. Onları iyice korkuttuğuna emin ol ki bir daha geri gelmesinler. Evet, Linus üzgün. Bendim. Üzgünüm.
Kutularda çok fazla sıcak ve taze yiyecek buluyorum. Almazsam israf olacaklar. Yaptığın şeyin yanlış olduğunu düşünüyor musun? Evet, bu mide bulandırıcı. Hayır, yemeğin israf olması kabul edilemez bir durum. Evet, yaptığın yasa dışı. Bu George'un özel mülkü. Hayır, ama bence bir iş bulup başkalarından araklamayı bırakmalısın. Hayır. Bence aynı fikirde olalım. Üzmeyelim adamı. Teşekkürler Ege. Açık fikirli bir insan olduğunu biliyordum. Yaptığım şey hakkında iyi hissediyorum. Ben kimseye zarar vermiyorum. Ama o yaşlı bir amca olduğu için sana sinirleniyor nedense. Eve gidebilirsin. Söz veriyorum. George'un çöp kutusunu karıştırmayacağım. Onu rakunları korkuttuğunu söyleyebilirsin. Evet. Biz gidiyoruz. Buraya saklandık galiba. Böcek. Burayı da karıştırıyordu. Gaz yakaladı gördüğün gibi.
Bekle.
Ne yaptığını biliyorum Linus. Eğer yiyeceğe ihtiyacın olursa istemen yeterli. Pelikan kasabasında kimsenin aç gezmesini istemiyorum. Ha, Linus mutlu oldu gördüğünüz gibi. Al. Bir sepet dolusu börek. Baharatlı makarna sosumu iyice batırdığından emin ol. Hadi al şunu. Ya oyun tatlı oyun işte oğlum, anlayın bunu. Kafanıza sokun bunu. Bu oyun dünyanın en güzel oyunlarından bir tanesi bence. Bir kişi bile bu oyunu 10 yılda yapıyorsa insanlar neler yapabilir? Ben buraya bir Arcade Sigma müziği vuracağım. Neyse tamam. Bugün satıcı varmış aslında da gitmedik ya, pazar. Gerçi param da yok, gitmesem ne olurmuş. Sapanı bir sandığa yerleştireceğim. Envanterde boş yer kaplıyor. Al bunu koy buraya.
Burada yanlış bir kişiyle kuracağınız 2 saniyelik bir göz teması hayatınıza mal olabilir. Belki de şu an burada bulunmamalı.